Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ağaç süslüyoruz. Ağaç süslüyoruz ve ağacı göstereceğim şimdi. Boyu o kadar küçük ki yani bayağı bir küçük arkadaşlar. Ama halledeceğiz artık. Bakacağız bir çözümünü, bir yolunu. Boyu azıcık yani o kadar küçük ki yani benim bacağım tam şuraya geliyor. Göbeğimin altına geliyor, tam buraya. Bakacağız, göstereceğim size. Hadi o zaman gösterelim. Ben bir ayarlayayım kamerayı. Öyle. Ağacımız bu kadar. 300 liraydı arkadaşlar. 300 liraya aldım bunu. Yani çok da para vermek istemiyorum. O yüzden bunu aldım. Şöyle açmayı deneyeceğiz. Bir yukarı bir aşağı falan. Nasıl bir şey dostum? <laughs> Güzel yapmaya çalışacağım artık yani. Çünkü arkadaşlar bu arada süslerim çok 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 fazla değil tabii ki de. Az süsler var. Bunun part 2'si de olacak bu arada ama part 2'sini yarın çekeceğim galiba. <laughs> Yarın arkadaşlar part 2'sini ne yapacağız sizce? Part 2'sini ben yarın alışveriş videosu çekeceğim size. Alışveriş videosu. Bu arada 200 lira bütçem olacak. Ona göre yapacağım alışverişimi. Alışveriş gibi bir mağaza var. Oraya gidip birkaç şey alacağım. Çok yoruldum yani. Bu kadar yorucu muydu bu? Şöyle kıvıralım. Çok tatlı gözüküyor aslında. Luna yıldız alacağım. Bura olmamış bak. Aşağıda olması gerekiyor biraz. Çok yukarıda olmuşlar. Tamam arkadaşlar. Şöyle tamam. Ay, boy göster. Boy gösterme. Bu arada ben şey yapacağım. Tek tek bağlamalı uçları. Vallahi ben bunu yapana kadar sıçtım herhalde ve ipim burada.
Tek tek kesip yapacağım artık. Arkadaşlar ben bu ipleri takıp geliyorum hemen. Yaptım hepsini arkadaşlar. Yarım saat falan sürmüştür diye düşünüyorum. İp aradım kaç saat ama bulamadım. Ben de bununla yaptım. Şimdi ağacımızı yerleştirmekle başlayalım. Şöyle bir süsümüz var. Şöyle bir süsümüz var arkadaşlar. Bunu nereye koyacağız? Bunu bilmiyorum. Nereye koyayım? Sizin oraya koyayım ben. Şuraya koymak istiyorum. Şöyle. Gözükmüyor ki ya. Şöyle işte bak bak sallanıyor. Arkadaşlar bunu asmayı unutmuş. Yapmayı unutmuşum ya. Neyse arkadaşlar şunu asalım. Onu da yaparız şimdi. Pişiriyoruz şuradan. Şimdi asıyoruz. Şuraya asalım. Bunu buraya astım. Gelin size bunu yakından göstereyim. Arkadaşlar şimdi üstte iki tane yıldızımız var. Şöyle göstereyim. Bu tarafta değilmiş. Arka taraf. Şöyle iki tane süsümüz var. Şöyle bir şeyimiz var. Değişik değişik şeylerimiz var. Süslerimiz var, evet. Ağaç falan filan. Yılbaşı ağacımızı şimdilik <laughs> nereye koyacağım? Yılbaşı ağacımızı şimdilik şuraya koydum arkadaşlar. Bu birkaç günlüğüne, yani 2 gün falan burada kalacak. Sonra da arkadaşlar çıkartacağım ve daha güzel şeyler yapıştıracağım. Daha güzel şeyler yapıştıracağım diyorum. Daha güzel şeyler alacağım ve beraber ağacı süsleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bunu ben yaptım. Nasıl olmuş? Neyse şimdi sırası değil arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.